Herkese merhaba kolay. Bugün sizlere Activa dörtlü tuşunun montajı hakkında bilgi vereceğim. Tuşun sağ ve sol tarafında toplam 2 adet tırnak ayak bulunmakta. Montaj yaparken bu ayaklara dikkat edilmesi gerekiyor. Öncelikle mevcut tuşu ince bir plastikle ya da kredi kartı gibi bir cisimle sağ ve soldaki tırnakları iterek çıkartıyoruz. Mevcut tuşu çıkarttıktan sonra soketi yeni dörtlü tuşuna monte ediyoruz. Dörtlüyü devreye sokmak için sağ sinyal veya sol sinyal açıkken orta konuma almadan direkt karşı konuma çekiyoruz. Montajımız tamamlamış olduk. İzlediğiniz için teşekkürler. Activa hakkında daha çok bilgiye sahip olmak için Kolay Bilgim kanalımızı takip edebilirsiniz.